Genel Başkanım, Genel Sekreterim, M Y K üyelerim ve bölge temsilcilerim, şube başkanlarım, hepinize Bursa adı, Bursa Şubesi adına selamlıyorum. Hoş geldiniz diyorum. Şimdi arkadaşlar, özellikle burada bir üzülerek söylüyorum. Biz birbirimizi sevmek zorundayız. Birbirimize tahammül etmek zorundayız. Eleştiriler, öz eleştiriler yapmak zorundayız. Ama kurumsal yapıyı yükseltmek ve DİSK Emekli Sen olarak Türkiye'de Türkiye'de yerini alması için hepimize görev düşüyor. Bu görev bilinciyle bu e, düşüncelerimizi rahatça burada ifade etmek zorundayız. Şimdi şubemizde yaptığımız çalışmalarla ilgili şubemizde üç adet tüzüğümüzün kırk birinci maddesine istinaden üç adet komisyon kurduk. Bunlardan örgütlenme, e, tüketici hakları, bir de kadın kadın komisyonu olarak üç tane komisyon kurduk. kırk birinci maddeye istinaden. E, M Y K isterse altmış birinci madde olarak bunları e, düzenlemesinde şey yapabiliriz. Böyle bir görüşmemiz olmuştu yani Fikri Bey'le. Yani bu, bu konu gör, görüşülerek bir an önce kurulması gerektiğine de inanıyorum. Şimdi M Y K'da, M Y K'nın çalışmalarında
Başkanım elimi atıyorum hemen bana böyle bakıyorsun. Bir şey demiyorum. Sen devam et başkan, sevgili başkan.
ne bileyim, ne bileyim hazır kıta, hazır kıta, hazır kıta duruyorsun da saçlarım dikelmedi değil mi?
Bana bakma ya. Onu güzel. O bak senin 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 o ne kadar ne kadar güzel ince anlayışına bağlı bak. Sevgili abi.
Yok, ben sizi, sizi hepinizi seviyorum. Ayrıca bu bir, burası bir aile gibi tartışacağız.
En çok beni seviyor ama.
Şeyde, seni biraz daha fazla seviyorum. Evet. <laughs> Şimdi arkadaşlar, M Y K üyeleri özellikle M Y K üyeleri özellikle yönetmenlikleriyle ilgili tekrar ısrar ediyorum. Her M Y K'nın kendine has yönetmenliği olması lazım ve o çalışmayı da şubelerde görülmesi gerekiyor. Bunun bir an önce yapılmasında yarar görüyorum. Tüzük güncelleşmesi gerekiyor, tüzüğün aktifleşmesi gerekiyor. Yerel yönetimlerde belediye başkan adayları mevcut üyelerimize seçimlerinde destek çalışmalarına katılıyoruz. Ee, Bursa Şubesi olarak kurumsal yapıdaki eksikleri yorulmadan her toplantıda dile getirdik. Dinlet, e, İzmir toplantısında bir iki tane arkadaşım bir eleştirisi vardı benim hakkımda. Onlar burada olmadığı için bu eleştiriyi saklı tutuyorum. Önümüzdeki gündemlerde e, dile getireceğim. Şimdi sendikamızın kapanma süreciyle ilgili acilen sendikamızın kapanma sürecini değerlendirmek için yeniden yol haritası çıkarılmalıdır diye düşünüyorum. Ve Şube Başkanlar Kurulu'nun gündem maddeleri görüşülerek onaylanmalı, kararlar alınmalıdır. Burada e, bazı bazı önerileriniz değerlendirilmediğini görüyorum ve bunlar bundan sonra eğer mümkünse kararlar alınarak uygulanmalı. Şimdi e, bir de yeni oluşacak sendikamızda tüzük, yönetmenlikler önceden günün koşullarına göre hazırlanması için acilen bir komisyon kurulmasını talep ediyorum. Şimdi a,
Sacit abi, yeni oluşacak sendika ne demek?
ya yeni oluşacak dediğim düzeltme yapıyorum. Yani sendikamızın bu tüzükle yürütülmesi imkansız. Ye, yeni dediğim yeni tüzük de, gerekli olduğu için söylüyorum. Yani e, kapatıp
Abi, abi niye imkansız? Uy- uymadığın için mi imkansız?
Efendim?
Niye imkansız? Uymadığın için mi?
Niye uymadım?
Sen uymuyorsun abi tüzüğe.
Neye uymadım?
Tüzüğe uymuyorsun.
Neye uymadım?
Bir bak saçlarım dikiliyor mu? Dikiliyor mu saçlarım?
Biraz dikildi gibi geliyor.
Ya.
Dikildi geliyor.
Yani buyur abicim devam et.
Şimdi özellikle Lüleburgaz'daki toplantıya ile ilgili olarak değinmek istiyorum. Arkadaşlar, örgütün her üyesi bizim için çok önemlidir. Örgütün her üyesinin yaptığı etkinlik veyahut da sorunu M Y K başta olmak üzere bütün yöneticileri ilgilendirir diye düşünüyorum. Yani ben burada Gazi ve Hikmet Başkan'a teşekkür ediyorum. İyi ki gitmişler, iyi ki dertlerini dinlemişler. Yani Mehtap Başkan da bunu değerlendirmesini talep ediyorum. Çünkü biz bir büyük aileyiz. Birbirimizin sorunlarını dile getireceğiz. Ve eleştirdiğimiz zaman kızmadan, yanlışlıkları, yanlışlıkları birlikte paylaşarak büyüyeceğiz. Yoksa büyüme şansımız yok. Diğer emek, emekli örgütleriyle yaşadığımız sorunlara gelince, emekli örgütleriyle güncel olarak çok sorunlar yaşıyoruz. Bu sorunlar içinde biz M Y K'dan e, bir komisyon, yani şube, e, burada bir komisyon kurulmasını. Çünkü şöyle ki çeşitli şubelerde farklı farklı uygulamalar, farklı dayanışmalar görülüyor ve dolayısıyla bu da ileride bize zarar vereceğini endişesiyle ortak dili kullanmak için M Y K'nın önderliğinde böyle bir komisyon kurularak bir yol haritamız çizilmese çok iyi olur diye düşünüyorum. Doğru mu?
Bana niye onaylatıyorsun abicim? Sen devam et ya. Ben noter miyim abi?
Noter gibi, noter gibi duruyorsun.
Ben, ben bak burada e, divanı yönetiyorum abi.
Bir diz
Asaletimle çarparım seni.
Buyurun.
Arkadaşlar gördünüz değil mi? Korkmaya başladım.
Ben seni yenerim abi, abi sen merak etme.
Bak. Kim, kimin saçları dikiliyor biliyorsunuz değil mi?
Bir de arkadaşlar, DİSK'in on yedinci Genel Kurulu'nun değerlendirmesi konusunda hiç kimse değinmedi ve bu konu çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Kimin saçları dikiliyor?
Bunun değerlendirmesini Genel Başkanım yapacaktır. E, fakat bunu e, gerçekten önemsiyorum. DİSK bizim ana ana çatımız olduğu için bunu her zaman için ön plana çıkarmamız gerektiğine inanıyorum. Şimdi e, DİSK Emekli Sen içerisinde örgütsel işleyiş ve görülen aksaklıkların belirtilmesi, çözüm önerilerinin karara bağlanması. Arkadaşlar, burada herkes şapkasını önüne koyup aynaya bakmasını talep ediyorum. Herkes bir ateşliyor. Yani az olsun benim olsun veyahut da egoları tatmin etmek için değil. Biz bir ilke için, bir hedef için yola çıkmışsa bir, birbirimizi eleştireceğiz ama ayrıştırıcı dili kullanmadan, birbirimizi kırmadan. Bakın ben muhalefet, muhalefet yaptım, düşüncelerimi söyledim, as, her yerde söyledim ve sizlerle de paylaştım. Hoşgörüyle karşıladım. Ama şey, hiçbir zaman kimseyi kırmadan, kimseyi üzmeden bu düşüncelerimi söylemek zorundayım. Çünkü ben DİSK emeklisini seviyorsam ve DİSK emeklisinin yükselmesini istiyorsam bu düşüncelerimi paylaşacağım ki yanlışlıklar görülsün, o yanlışlıkların üzerine gidilmesi için. E bunu böyle değerlendirmek lazım ve e, gerçekten tüm şubelerde, şubelerde bu yaşanan olumsuzluklar için yine bir komisyon önereceğim. Bir komisyon kurularak bu işin aydınlığa kavuşturulması ve birlik, beraberlik içerisinde yürütülecek şartların oluşturulmasını talep ediyorum.
Abi meclise döndük ya. Her şeyi konuşuyorlar.
Değerli Sab Sabit abicim.
Beş dakikam var.
Hayır hayır abi. Abi lütfen. Lütfen rica ediyorum abicim.
Sen, sen,
Abi bak şimdi benim saçlarım diken diken oldu. Çünkü başkalarının hakkına tecavüz eden insan, insan ne önerirse önersin, önerdiği şey doğru değildir abi. Lütfen abi yani. Bak saçlarım diken diken oldu.
ya, ya biraz da dokun, dokunmak
Vallahi billahi bak. Abi on iki dakika oldu, kurban olayım ya.
Arkadaşlar, belki ben sizin hoşgörünüze sığınarak konuşmamı çok kısa kesmek zorunda kalıyorum ve hepinizi seviyorum. İyi ki DİSK emeklisiniz, iyi ki örgütlü mücadelede varsınız, iyi ki bu örgütlü mücadeleyi, sendikal mücadelemizi birlikte başaracağımıza inanıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Yazılı olarak ver abi onları bana sen.
Yazılı yoktu, ben şey aldım. Burada bunları yazılı değil yani.
Evet tamam.